Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konu neyse tabii ki de onunla alakalı şöyle bir niyetlenin bakalım ne söyleyecek bize fincanımız. Hep beraber dinleyelim diyorum. Her zaman söylüyorum. Arkadaşlarım o kadar çok derdimiz, hepimizin bambaşka hayat mücadelesi, sınavları var. Ne diyelim ona? Bir kere ayakkabılarımız farklı. Her zaman söylüyorum. Yollarımız başka, sınavlarımız başka. O yüzden diyorum ki gerçekten kim ne derse desin boş. Senin bu hayatta eğer ki sıkıntı ettiğin noktayla alakalı her şekilde bak şunu söylemek lazım. Bilemezsin ki kimin ne zaman, nerede sınavdan geçip geçmeyeceğini. Yani senin ayakkabınla gitmeden, yolundan geçmeden derdini, tasanı bilmek mümkün mü? O zaman hadsizlik yapmaya da gerek yok. Kimse kimsenin hayatıyla ilgili öngörü de yapamaz. O yüzden derim ki ben sabır. Sabır arkadaşım. Net. Şimdi bakalım neler söyleyecek. Ben sadece görebildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Şöyle size de göstereyim. Neyse halimiz o çıksın falımıza diyorum ve şöyle gördüklerimi de size de göstereceğim. Ne güzel açtı. Gerçekten oh be dedirtiyor. Onu söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey var bir kere. Akmaya devam ettiği için biraz bekliyorum. Ne diyelim ona biliyor musunuz? Evet, derdiniz var. Bir konuda bir dert var burada. Ve bu dert aslında geçmişten de getirdiğiniz bir dert. O yüzden de şey gibi düşünebilirsiniz. Ne diyelim? Ay, araba var burada. Şu arabayı alabilecek miyiz demişsiniz. Evet, gerçekten de bu araba sizin için elbette ki önemli. Öncelikle onu söyleyeyim. Ancak bu arabayla alakalı hayal mi gerçek mi dediğiniz bir süreç var burada. Ondan sebep de diyorsunuz ki aslında şöyle bir durum içerisinde olduğunuzu gösteriyor burası.
Sanki bir yere gideceksiniz, bir gemi var, karşılıklı bir araba var. Yani bir yerlere gitmek isteyişiniz var. Biraz nazardan pek bir söylemiyorsunuz. Bakın arkadaşlarım, çil çil göz var. Çok yakından gördünüz mü gözleri? Bak çil çil bunlar. Bak şurada var, şurada var, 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 var. Yani o yüzden burada aslında bu gözler sizi takip eden, iyi niyetli olduğunuzu düşünen gözler. Şurada bir araba var, tekerleği yok. Burada bir araba var, tekerleği yok. Sanki geminin üstüne, sanki arabayla gemi yolculuk yapılabilir de birlikte buluşulabilir de siz sonrasında ne yapabilirsiniz acaba diye düşündünüz. Yurt dışı bağlantılı konularınızın olduğunu düşünüyorum. Bunun için denemeler yapacaksınız zaten. Stabil ilerliyor geçmişiniz ama işle alakalı konularla alakalı özellikle son 2 aydır mesela bir yoğunluğunuz var. Nedir bu yoğunluk biliyor musunuz? Acaba şunu yapsak, acaba bunu mu yapsak, acaba şöyle mi gitsek, şimdi bu imzayı mı atsak, ben buraya mı gitsem, buradan mı gelsem, kendinizce neyse artık bu. Sıkıntı ettiğiniz aşikar, onu söyleyebilirim. Elbette ki çok net bir şekilde sadece söylemleriniz olacak. Sadece söylemler. Şimdi şöyle, boş söylemler var. Çok altı dolu değil. Yani çok büyük yöneticilerinizin size vereceği cevaplar, söylemler olur, takarsınız. Burada biraz insanlar sizi çekememiş de siz buradaki çekemedikleriyle ilgili konularda aslında birazcık çıkıntılık yapıyor gibi görünüyorsunuz. Oysa ki sizin haklı olduğunuzu ispatlayan insanlar var. O yüzden gibi duruyor burası. Şimdi karşılıklı biriyle görüşeceksin. Yakın zamanda da bir anlaşma netleşir. Yani seni artık o firma oraya gönderir. Sen bir yola gideceksin. Bu yolu alacaksın. Bu yola gitme kararı vereceksin. İster buna ortak verilecek karar de, ister buna o yolla ilgili gidilecek yol de, ister o ister bu, ne diyeceksin artık, anladın mı? Ama şunu söyleyebiliyorum. Gerçekten. Hayatının, gerçekten bak, hayatının en hareketli zamanları bugüne kadar çok şükür demiş olacağını göreceksin. Canını sıkan belirsizlikler varmış ama canın kafan da ağrımıyormuş. Şimdi çok net şeyler olacak ama çok yorulacaksın. Sen de aslında bu durumu biliyorsun. Belki de iç dünyada tamam ben orayı biliyordum. Zaten oraya geçmek istiyorum artık. Hadi artık şimdi o kısma geçebileyim de diyorsundur belki. Şimdi o yüzden şöyle bir şey söyleyebilirim oraya. Bak çok net güçleneceğini, karşındaki insanları alt edeceğini, bir grupla bir senin karşı karşıya getirildiğini ve bu konuda sınavsa sınavını geçersin. İşte mülakatsa mülakatını geçersin.
O yüzden de sen para da şirkete de kazandırırsın. Bu paranın kendine de özellikle bir kazancı var. Dümdüz duruyorsun zaten. Ve insanlar senin arkanda buna istinaden. Sana güvenerek gidecekler, senin izinden gidecekler, senle beraber yürüyecekler. Sen önden, onlar arkandan gelecek. Diğer ekip elenir. Sen de bu insanların elenmesine sebebiyet vereceksin. Evet ama zayıf olan ya da işte güçlü olan, haklı olan kazansın hani. Adil olan kazansın. Kendince bir hedefin her neyse onunla alakalı bir hedef durumu var burada açıkçası. Ve şu kadar söyleyeyim size. Siz aslında Haziran bitti, Temmuz'un 20'sinden sonra siz bu yola da gidersiniz. Siz bu yolu da yürürsünüz. Böyle bir yolda alırsınız. Bu yoldan sonra rahatlarsınız. Ağustos ayına artık insanların sadece söylemleri kalır. Bir araba geliyor gidiyor dedim. Bakar mısınız? Yine aynı şekilde karşılıklı bir gitme. Sen geliyor olsa desen keşke gelsen. O keşke sen de gelsen dediğiniz kimler var bilmiyorum. İç dünyanızda birbirinizden çokça bir gizli tuttuğunuzu düşündüğüm açıkçası. Ve dolayısıyla da gizli tutsanız daha iyi. Çok içinizdeki ne var biliyor musun? Aslında sen gidip söylemiyorsun. Söylemediğin için de yani derim ki sana her neyse sıkıntı ettiğin aslında. Bir kere evet problem mi problem. Ama o kadar üstesinden gelmişsin ki bazı şeylerin sen artık. Yeter dediğin yere doğru gidiyorsun. Anladın mı? Bu da seni o kadar çok net rahatlatıyor ki açıkçası. Sen burada ne kadar çok sıkıntı etmiş olursan ol. Karşılıklı iç dünyanın o kadar temiz bir şekilde verdiğin emeklerin karşılığı, çabaları artık bu neyse tabii ki de, tamam mı? Açılıyor. İçin açılıyor. Kazanıyorsun. Karşılıklı geliyorsun. Hani derler ya iyi niyetli insan, hatta böyle daha da ötesi işte rüyaları özellikle şey diyorlar. Rüyalıyı hissetmişsindir, görmüşsündür aslında. Hissiyatın kuvvetlidir, aptala malum olur derler gibi. Siz zaten bunun iç dünyanızı çekiyorsunuz. Anlatabildim mi? Çekiyorsun yani sen. Çünkü hissediyorsun. İyi niyetli insanlar, temiz kalpli insanların hisleri daha kuvvetlidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. O kalpten gelir yani, içten gelir o hissetme gücü, dürtüsü. Ona göre yani arkadaşlarım.
O yüzden diyorum ki ben hiç sıkıntı etmeyiniz. O yüzden diyorum ki ben kesinlikle sıkıntı ettiğiniz konularla alakalı özellikle rahatlayacak olduğunu bilesin. İç hissiyatı böyle bir şey gerçekten. İyi niyetinizin karşılığını alacağınızı biliniz. Şimdi benim var ya Temmuz sonrasındaki o rahatlama, Ağustos sonrası pardon, bir orada gözler devam edecek. Sen dua ediyorsun ve iyi niyetinin karşılığı ya, bunların hepsi başka bir şey değil. Millet sadece böyle bakmış göz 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 göz, o gözler az önce gösterdiğim gözler Ağustos'ta da var üstünde. Sen de biliyorsun ama o gözlerin üstünde olabileceğini zaten. Hani eminsin, yapacak bir şey yok. Sen o başarıysa onun adı. Bak sadece böyle bu kadar uzamasını mı istemezdim bilmem. Bu kadar içten olmasını, bu kadar aile yakınlarından olmasını istemezdin ya da bu kadar uzak olmak bir şey var sende. Ne var biliyor musun? Evet ben birinci oldum ama bu kadar uzağa gitmek istemezdim falan hani. Evet ben işte gurur duydum kendimle ama bu kadar da insanlardan uzaklaşmak istemezdim. İşte ne bileyim ailemle ilgili evet hak ettiklerini verdirdim ama günün sonunda halamlarla da artık görüşmüyoruz. Böyle de olsun istemezdim. Belli ki bir şey içine sinmemiş yani. <laughs> Anladın mı? O yüzden de diyor ki hani bu kadar da istemezdim dediğin şey neyse artık o kadarı da o. İş yeriyle alakalı ay yıldızın var. Fanusa tutuluyorsun. Başarılı bir insansın. Örnek gösterilirsin. Yolunu açmışsın. Hakkaniyetten, haktan, hukuktan ayrılmamışsın. Bu da Allah ilahi adalet sana bu konuda net bir şekilde vermiş cevabını aslında. Aile içerisindeki konulardan bakıyorum böyle. Herkesi sakinleştirmişsin. Arkanı dönmüşsün. Şimdi aile içerisinde gerçekten böyle sakinleştirici bir etkiniz varmış gibi ilahi adaletle de alakalı aslında. Şimdi aşk tarafında da gerçekten sanırım siz bir çiftsiniz ve birbirinizin işiyle ilgili belki uzaklarda kaldınız ya da zaten birbirini beğenen bir iki insansınız ama adımlar atılmamış tam olarak ne yapsak acaba dercesine. Hani böyle şeymiş gibi görünüyor, anlatabildim mi? Diyorum ki ben net bir şekilde hem de hayatınızın kafa kafaya verdiğiniz noktaları her neyse beraberliğinizle alakalı devamlılık veriyor. Devam edeceksiniz. Aşıksın, seni seviyor.
Yani o yüzden derim ki sen kafa kafayasın burada. Birlikte aslında beraberliğin başlar. Uzaktaymışsınız ama yakınlaşmışsınız. Gönülleriniz birmiş. Siz orta yolu bulmuşsunuz gibi bir görsel var orada, anlatabildim mi? Tabii ki de sadece görebildiklerimi aktarmaya çalıştım ama ben sizi çift gördüm, işte başarılı gördüm, aileyi sakinleştiren gördüm. Allah da gönlünüze göre versin diyorum. Öncelikle işle ilgili sorunuzu sorun bakalım. Neler söyleyecek bize fincanımız, şöyle göstereceğim. İş yeni sayfa açmak gibi, yeni bir süreçmiş gibi. Ne diyelim ona? Yeni sayfa demek şu demek. Yeni işe başlayıp yeni bir sistem oturtmaya çalışmak bile demek aslında. O yüzden derim ki mesela tamam, o zaman sen burada işle ilgili sürecini tamamlamış olursun. Sayfan yeni, önün yeni, yeni iş yeri, yeni güzellikler. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun inşallah diyorum. İş yerindeki sakin, aman o hane içerisindeki sakinleştirici, ne diyelim ona, etkine bakalım bir. Güzel başlangıçlara gebe. Tabi güzel gerçekten. Gerçekten de güzel arkadaşlarım, bunu söyleyebilirim yani. Herkesin Rabbim gönlüne göre versin. Onu söyler, onu bilir, bunu konuşurum gerçekten, onu söyleyebilirim de. Şimdi bence çiftsiniz ve berabersiniz. Hadi bakalım hayırlısı diyorum. Şöyle göstereceğim. Güç. Bir kere güç kartı, sen ilişkide olması gereken yerdesin, olması gerekeni de oldurtursun, sen meraklanma diyor aslında. Anlatabildim mi? O yüzden diyorum ki ben er geç tecelli edecek. Ya sabır arkadaşlarım. Sen bu ilişkide güçlü tarafsın yani. Güzel ilerletirsin bu ilişkiyi. Hadi herkesin gönlüne göre olsun inşallah diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Öncelikle dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ay her zaman söylüyorum ya, Rabbim hepimizin gönlüne göre versin. Nelerle mücadele ediyoruz. Hayat çok acımasız ama şunu söylemek isterim. Er geç tecelli de edecek gerçekten. İyi niyetli olduğunuzu hiçbir zaman unutmayın. İlahi adaleti teslim edin. Size kim ne yaşatmış bilmem ama beddua ile bir yere varamıyoruz. Geçmişte aşmışsak sıkıntılarımızı bugün de üstesinden geleceğiz. Bunu bize zaman gösterecek. O yüzden de ya sabır. Her şeyin de başı sağlık diyorum. Sağlıklı sınavlayalım yeterli. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlarım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.